Sekizinci soruya geçelim arkadaşlar. İntealer racül. Arapça çok hakikaten zengin bir dil. Buna kesin kanaat e, getirmiş durumdayım. <laughs> Herhaldesi fazla. Doğru cevap C herhalde dediniz ya, herhaldesi fazla. E, niye e, olduğunu hemen izah edeyim size. Doğru cevap Ceyhan. Hemen belirleyelim. İntealer racülü şipşiben. Şipşip terlik demek biliyorsunuz. Peki inteale fiilinin anlamına bakar mısınız? Bakın ekranınıza taşıdım şu anda. Ne diyor? İnteale terlik ve benzeri giymek, ayakkabı giymek. Ha, o zaman bu terlik giymek, ayakkabı giymek anlamına özgü bir fiil. İnteale fiili efendim buna özgü bir fiil. Tamam mı? Dolayısıyla e, doğru cevap Ceyhan diyeceğiz. Peki diğer seçenekler intihale racul kamisan, gömlek giymeye özel değil bu. Bu gömlek giymeyle ilgili fiil ne? Şimdi kamisanı elemek durumundayız çünkü e, gömlek giymek bir başka fiille karşılanır. Bunu biraz sonra ekranınıza taşıyacağım. Bedle takım elbise demek. Takım elbise giymek e, yine intihale ile kullanılmaz. Kamis için kullanacağımız fiili bedle için de kullanacağız. Sorunun doğru cevabı C şıkkı şipşiben, yani terlik giymek anlamında. E, ikal kelimesine gelince ikal ile ilgili şöyle bir e, açıklama e, yapayım. Sanırım bununla ilgili evet bir açıklama notu düştüm. E, ikal şu. Devenin ayağını bağlamakta kullanılan ip. İkal. E, kufiye var ya, bu Arapların başlarına aldıkları örtü. Onun adı kufiye. O kufiyenin yerinde durmasını sağlayan deve tüyünden yapılan bağ. E, kafa bandı, başa sarılan şey. İkalın Türkçe karşılığı bu. O e, erkeklerin e, başlarını örttükleri örtüye kufiye deniliyor. O kufiyenin düşmemesini sağlamak için de e, üzerine daha çok siyah renkle e, gördüğümüz, siyah renkli bir şekilde gördüğümüz kufiyenin düşmesini engelleyen böyle silindirik bir şey var. E, başlık var. Başlarına aldıkları kafa bandı var. Onun adı işte şey, e, ikal. Onu giymek için de yine e, takmak için de intihale fiili kullanılmıyor. Dolayısıyla bunu da ediyoruz. Hakibe tamamen ilgisiz, alakasız bir şey. Çanta, hakibe, valiz, bavul, hakibe. Yani ilgisi var, hiçbir ilgisi yok. Şu fiili paylaşmak istiyorum sizinle. Ee, irteda, yertedi, irtida. Bu elbiseyi giymek anlamında bir fiil. İrteda, yertedi, irtida. Neymiş? Elbiseyi giymek anlamında bir fiil. Bunun ben zıt anlamını, anlamını da vereyim. Bunun zıttı şu arkadaşlar. Hala. İrteda, evet hala soyundu, çıkardı, üzerindeki kıyafeti çıkardı anlamında. İrteda'nın zıttı hala. Tamam mı? Evet peki. Bu soruyu tamamlayalım mı? Geçelim mi? dokuza geçelim. sekiz tamam.